Bayanlar, baylar, bu programda satılan ürünler kelimenin tam anlamıyla mucize vaat ediyor. Ve işte sunucunuz Amanda Light.
Allah kahretsin, kör oldum. Nerede lensmatiklerim? Nerede? Nerede? Lens nerede? Nerede?
Merhaba, ben Johnny White.
Sen de kimsin?
Suzanna Tamaru. Kim olacak? Johnny White.
Aa, nasılsın Johnny? Seni tanıyamadım, kusura bakma.
Ne oldu güzelim?
Yine lenslerimi kaybettim, hiçbir şey göremiyorum.
Oo, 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 oo. Lenslerini mi kaybettin?
Lenslerimi kaybettim, göremiyorum.
Yerim senin o lenslerini yerim.
Göremiyorum. Kör oldum, göremiyorum.
Değil. Dur bak ben sana nasıl şey gelmişim.
O ne Johnny?
Yıldızın üstüne basma güzelim. Yıldızı çiziyor. Çiziyor. Yıldızı bak bunları hep çiziyorsunuz. Kalkıyor bunlar. Bunları yapıştırana kadar canımız çıkıyor burada. Anamız ağlıyor bunları yapıştırana kadar.
O nedir Johnny?
Gülme bak. Sana lenslerini kaybettin dedin ya.
Evet.
Madem kaybettin nasıl evet diyorsun? Duyuyorsun. He, lens gözle ilgili. He. Sana bak ne getirdim? Lensmatik.
Aa, o nedir?
Bunları kafana ben biraz sonra senin geçireceğim. İzleyelim bak ne oldu bütün lens kaybedenler için. İzleyelim.
Lens düşmesin diye çekilen ıstıraplara son. Artık Lensmatik var.
Kahretsin, şimdi de lens makinle beraber lenslerimi de kaybettim. İkisi de yok. Ne yapacağım ben şimdi?
Ey Allah'ım ya. Sen var ya harbi salak çıktın ha. Harbiden ha.
Yapma Johnny, nereden bileyim? İkisini de kaybettim şimdi. Ne yapacağım ben?
Lan sen ne çekiyorsun arkamda be?
Johnny, ben ne yapacağım şimdi?
Johnny White. Bak şimdi Allah'tan şey gelmişim.
İkisini de kaybettim.
Hazırlıklı gelmişim yanında.
Ne aldın Johnny?
Biliyorum çünkü ben ben tanımam mı çalıştığım adamı? <laughs> Allah'tan hazırlıklı gelmişim. Al. Tak şunu gözüne.
Ah, yeni bir
Tak şunu gözüne. Lensler düşmesin. Taktın mı?
taktım.
Taktın mı? Şimdi onu da düşürmemen için, onu da düşürmemen için sana bu
Evet. Aman tanrım, sen de harikasın Johnny.
ne ki bu, ne harikası, ne buldum ki?
Aa, bilmiyorum.
Ha, ne?
Seni bilmiyorum işte.
Ha, ne buldum ki, ne harikasın diyor. Ha, ha, ne bu?
E sen çok önemli bir mucitsin. Mutlaka iyi bir işe yarıyordur Johnny. Niye kızıyorsun ki?
Evet. Aslında tabii bunu da böyle yüzüne tutuyorsun. Onlar düşmüyor. Al sana makarna süz iki bin on yedi.
Aman tanrım, sen de harikasın Johnny.
Bir taştan iki kuş.
Aa, teşekkür ederim Johnny, çok sağ ol.
Beğendin mi? Aptal mısın kızım? Çıkartsana şunları lan. Git bir makarna yap, bir şey yap, ketçap koy yanına. Hayret bir şey ya. Lan nelerle uğraşıyoruz ya? Nelerle uğraşıyoruz ya?
Gülme!
Ya gülüyor ya. Kesme. Kesme! Ne gül ne kes.
Almanız için bir sebep daha var. Aha ben Johnny bak belim tutulmuş biraz. Size. Hadi görüşürüz çocuklar. Sen de çömel orada değil mi?